Rusya'ya bağlı Dağıstan Özerk Cumhuriyeti'nin Mahaçkale ve Derbent kentlerindeki eş zamanlı terör saldırılarında aralarında bir rahibin de olduğu 15'i polis toplam 20 kişi hayatını kaybetti. En az 6 saldırgan etkisiz hale getirildi. Kremlin yönetimi saldırılar sonrası "Rusya 2000'lerin başındaki duruma dönmez" açıklamasını yaptı.
Dağıstan eş zamanlı terör saldırılarıyla sarsıldı. Saldırganlar tarihi Derbent kentinde bir kilise ve bir sinagogu hedef aldı. Kiliseyi ateşe veren saldırganlar 66 yaşındaki Ortodoks Kilisesi rahibi Nikolay Kotelnikov'u da boğazını keserek öldürdü. Rahip Kotelnikov'un 40 yıldan uzun süredir Derbent'te görev yaptığı belirtiliyor. Terör saldırılarının hedefi olan bir diğer nokta ise ülkenin en büyük kenti olan Mahaçkale'ydi. Mahaçkale'de bir kilise ve sinagog yakınındaki polis kontrol noktasına saldırı düzenlendi. Çatışmalar Mahaçkale'deki bir katedral civarında gece boyunca devam etti. Rus güvenlik güçleri en az 6 saldırganın yapılan operasyonlarla etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Dağıstan Özerk Cumhuriyeti Başkanı Sergey Melikov, Derbent'te saldırıların hedefi olan sinagog ve kiliseyi ziyaret etti. Saldırılarda yabancı parmağı olduğuna işaret etti. Terör saldırılarının arkasında Ukrayna olduğunu ima etti. Ülkede 3 günlük yas ilan edildi. Saldırıları henüz üstlenen olmadı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'nın 2000'lerin başına döneceğinden endişe etmediklerini söyledi. Rusya artık farklı. Toplum kesinlikle bütünleşmiş ve Dağıstan'da gördüğümüz benzer terörist eylemler Rusya'da ya da Dağıstan'da toplum tarafından desteklenmiyor dedi. Saldırganların kimlikleri henüz resmi olarak açıklanmasa da Rus medyası saldırganlar arasında Dağıstan'ın Sergokala bölgesi başkanı Magomed Omarov'un iki oğlunun da bulunduğunu yazdı. Magomed Omarov polis tarafından gözaltına alındı. Rusya Devlet Duması Uluslararası İlişkiler Komitesi Başkanı Leonid Slutsky, Dağıstan'a yönelik saldırıların Rusya işgali altındaki Sivastopol'e yönelik füze saldırısıyla aynı gün olmasının tesadüf olamayacağını kaydetti. Bu trajik olaylar eminim yurt dışından organize ediliyor. Amaçları Rus halkını bölmek ve paniğe sevk etmek dedi. Dağıstan'a yönelik eş zamanlı bu terör saldırıları geçtiğimiz Mart ayında Moskova'da bir konser salonunda 145 kişinin hayatını kaybettiği saldırıdan yalnızca 3 ay sonra meydana geldi. Bazı uzmanlar Dağıstan'daki son saldırıların DAEŞ terör örgütünün üstlendiği Moskova terör saldırısının devamı niteliğinde olabileceğini söylüyor.